Merhaba değerli öğrenciler. Bugünkü dersimizde ise canlıların ortak özelliklerinden üreme ve özel bir kimyasal dizime, dizilime sahip olma özelliklerini işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar birinci özelliğimiz özel bir kimyasal dizilime sahip olma. Yani arkadaşlar burada canlının kendine has e, genetik yapısından bahsediyor. Şimdi canlının kendine has genetik yapısı, kendine has D N A'sı, e, kalıtsal özellikleri gördüğümüz zaman protein yapısı ve D N A'daki nükleotit dizilimi, bunlar aklımıza gelsin. Özel bir genetik e, sahip, e, özelliğe sahip olma ya da kimyasal dizilime sahip olma dediği zaman. Arkadaşlar e, şuna dikkat edelim. Yani protein ve D N A dışındaki mesela karbonhidratlar, yağlar, bunlarda bir özellik yoktur. Bendeki bir e, fosfolipitle, yani yağla ya da e, sizdeki yağlar aynıdır. Yani burada genetik şifreye göre canlıya özgü olarak sentezlenen yapılar, özellikle D N A, hatta D N A'dan sentezlenen R N A da canlıya özgü olmuş olur ve protein yapısıdır. Böyle. Ve tüm canlılarda biliyorsunuz D N A, R N A bulunmak zorundadır arkadaşlar. Üremeye geçelim. Üreme, canlının neslinin devam edebilmesi için gerçekleştirmek zorunda olduğu bir eylemdir. Canlı arkadaşlar yaşamını devam ettirebilmek için üremek zorunda değildir. Buna dikkat. Canlı yaşamını devam ettirebilmek için üremek zorunda değildir. Neslini devam ettirebilmek için ürer arkadaşlar. Canlılarda iki çeşit üreme vardır. Eşeyli üreme ve eşeysiz üreme olmak üzere iki üreme şekli vardır canlılarda. Eşeyli üremede mayoz bölünme ile genellikle gamet oluşumu var, döllenme var ve kalıtsal çeşitlilik var. Eşeyli üreyen canlılar değişen çevre koşullarına Daha iyi uyum sağlarlar. Eşeysiz üreyen canlılarda arkadaşlar döllenme yoktur. Tek bir ata canlı vardır. Çeşitlilik yoktur. Ve bu canlılar arkadaşlar değişen çevre koşullarına uyumu iyi değildir. Şimdi bu kavramlarla ilgili karşımıza çıkabilecek sorular da şu şekildedir. Değişen çevre koşullarına uyum sağlama, adapte olma kelimesini görürsek eşeyli üremeye yöneleceğiz. Ee, mesela safkan, aynısı ya da bir canlının kopyası, genetik olarak kopyası gibi kelimeleri gördüğümüz zaman genetik çeşitlilik olmaması lazım. Bunun için de eşeysiz üreme ya da sabit olan çevre koşulları da koşullarına uyumlu bir canlı elde etmek istiyorsanız mevcut koşullarda o zaman da eşeysiz üremeyi tercih edebilirsiniz. Şimdi bununla ilgili olarak bir canlıda hem eşeyli hem de eşeysiz üreme olabilir mi? Evet, olabilir. Mesela bitkileri düşünün. Bitkilerde eğer çileğin tohumunu kullanırsanız bu eşeyli üremedir. Ama biliyorsunuz bitkilerde çileğin sürünücü gövdesi de var. Sürünücü gövdesini düşünün. Bununla oluşabilecek yeni bir çilek ise eşeysiz üremedir. Yani bir canlı hem eşeyli hem de eşeysiz üreyebilir arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizde bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.